Merhabalar, House Flipper'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bir Gamer House aldık. Şurada bir yerde böyle arabamız da var. Binip gezebiliyoruz. Sokak zaten inanılmaz cyberpunk vari bir yerdeyiz. Aa, burası da mı bizimmiş? Aa, burayı bilmiyordum. Öbür tarafı bayağı bir toparladım. Hatta öbür tarafı size hemen göstereyim. Şunları bir alayım buradan da. Galiba burayı da satacağız. Yani tek taraflı satılmıyor. İki tarafı birden satacağız. Şöyle şurası bizim evimizin üst katı. Şöyle göstereyim. Yani şu kapılar kapalıyken gerçekten gözükmüyor içerisi. Yani ev olup olmadığı, oda olup olmadığı anlaşılmıyor. Tamamen son teknoloji bir yer. Şöyle göstereyim. Küçük bir televizyonumuz var. Aynen, dolaplar vesaireler. Ben bayağı toparladım arkadaşlar. İnanılmaz vaziyetteydi. Şu karşıdaki gibiydi. Her taraf pislik içindeydi. Ben bayağı bir toparladım. Ufak tefek gene çöpler kalmış ama buldukça onları da temizleyeceğim gene sizle beraber. Duvarlara vesairelere çok fazla dokunmak istemiyorum. Çünkü zaten yapamıyorum. Biliyorsunuz o yetenekleri daha açamadık. Ama şunları temizleyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde şu temizlik işlerini bir bitireyim. Bu arkada da çöp varmış. Topla abi. Yani inanılmaz pis adam ya. Bir de süpürge vuralım yerlere. İnşallah çıkartabiliriz bu lekeleri. Aynen, güzel oldu. Yanlış hatırlamıyorsam 60 bin 65 bin civarında bir para verdik. 3-5 bir şey sattık. Yani çok fazla eşya vardı. Ben onların bazılarını sattım. Yani umarım artıya geçeriz. Burada bir şeyler var. Yani şurada pizza kalıntısı varmış. Yani şu kabloları ne amaçlı kullanıyorlar anlamadım. Her tarafa kablo asmış bizim bu arkadaş. Evin sahibi. Galiba temizdir diye ümit ediyorum. Şurada mı pislik var? Aynen, şu köşede pislik varmış. Şimdi sağda solda birkaç tane şey var. Şuradaki pizza gibi. Bir tane de şuralarda bir yerde olması lazım. Evet, orada bir kutu var. Bir tane de gene şurada gözüküyor ama. Bu te arkada varmış. Şunu şuradan bir alalım. Şunu ben düşürdüm de arkadaşlar. O yüzden onu oraya bir monte edelim. Bunun ne olduğunu anlamadım. Yani yanmıyor da, herhangi bir etkileşimi de yok. Satalım onları ya. Bilmiyorum, çok aman aman düzgün durmuyor zaten. Para kazanalım birazcık. 700 dolar. 7 dolarmış ya. 700 dolar nereden çıktı? Aynen, 7 dolar, 7 dolar şöyle cebimize koyalım. Onun haricinde gene şunları düzeltelim. Şu ufak tefek. Yani bir tık da olsa bir güzellik katsın buraya. Tamam, burada ekstrem yapılacak bir şey yok. Şuraya belki bir koltuk moltuk bir şey alınabilir. Mobilyalardan ofis mobilyalarından desek. Yani bu koltuktan değil de daha tekli koltuk vari bir şey alsak çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Geri gelelim. Oturma odası diyelim.
Yani normal bir koltuk bu kadar elit bir yerde çok şey kalır. Yani inanılmaz eskitme kalır ama alternatif de bir şey var mı? İnanın bilmiyorum. Çok fazla hakim değilim. Kanepeler desek, koltuklar desek, tekli koltuklardan bir bakalım ama. Yani şöyle birazcık vintage bir şey yapalım şuraya. Çok yakışmayacak ama olsun. Adam oradan sıkılır belki. Gelip burada oturmak ister. Burada otursun abi tek başına. Aa, burada gerçi şey varmış. Oyun zımbırtısı varmış. Bir saniye. Şöyle ikili koltuklardan bir şey yapsak oraya nasıl olur? Kanepeler diyelim. Şöyle bir koltuk. Bu çok varaklı maraklı bir şey olur ya. Şu daha düzgün olur bence. Aynen şöyle ışıklı da boyayayım. Buraya da sığmıyor ama. İşin kötü tarafı o. Tamam, şöyle yapsak. Şuraya koysak. Hop, şu arkadaşları şuradan alalım. Bir saniye George. Sen şurada bir dur. Şunu geri satalım. Sen gel. Dön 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 dön. Hop, şöyle kapının kenarına. Aynen. Sen de gel. Sen de şöyle bir tur dön. Sen de kapının diğer tarafında dur. Yani şimdi buradan gelecek adam anahtarını vesaireyi koymak isteyecek. Aa, onlar çöp müymüş? Ben onların çöp olduğunu anlamamıştım. Dekor gibi duruyor aynı. Aynen böyle daha güzel oldu. Işığı açalım. Şöyle adam içeriye gelecek. Burada oturmak isteyecek vesaire. Yani şunlar da bilmiyorum. Burada çok saçma duruyor. Şuraya alalım bunları. Sen de şunun yanında dur. İkinci ağaç olarak. Şunu da buradan alalım. Hop, şuraya koyalım. Aynen. Bence şimdi bir tık daha güzel oldu. Buradan adam geldi. Kapısını kapatalım. Şöyle kapıyı açtı, girdi içeriye. Mis. Bilgisayarları burada, her şeyi burada. Güzel bir alan. Burada oturup takılabilir ya da arkadaşları geldiği zaman burada oturup onu izleyebilir. Gayet burayı temizledik. Güzel bir şekilde bıraktık. Buranın kapısını kapatalım. Hırsız girmesin. Şurada bir şey mi var? Yok. Yerde sanki şurada bir şey var gibi ama ayağı galiba. Şimdi ben küçük bir boya işi yapacağım. Hemen şuradan duvarlardan bir boya alacağım. Kristal. Minimum abi. En küçük, en küçük. Şurada küçük bir boyanacak bir alanım var. Hemen onu boyayayım. Yani şurası şöyle çok şey kalmış. Gerçekten inanılmaz kötü duruyor. Daha açık renklerde olsun ki birazcık kendine gelsin buralar. Karanlık, çok karanlık arkadaşlar. Yani burayı başka türlü adam edemeyiz. Hop. Boya abi, beyaza boya boya boya. Beyaz. Tertemiz olsun. Temiz gözüksün.
Diğer taraflar zaten bayağı koyu renk. Bu yüzden burayı boyamak bizim için daha şık bir görüntü elde etmemizi sağlayacak. Yani ümidim o yönde. İnşallah dediğim gibi olur. Ama bence olur ya. Şuraya bir çıkalım da şöyle şuradan boyayalım. Hop, boya oğlum. Aynen. Buralar tamam. Burayı da boyayalım tertemiz. Şurada bir yerde pislik gözüküyor ama nerede var onu tam olarak anlamış değilim. Oh, buraya bir renk geldi be. Yani gerçekten bir ufaktan da olsa bir renk geldi yani. Şu köşeyi boyayamıyor muyum ya? Yok, oraya uzanamıyoruz. Dolabı almam gerekecek galiba. Dolabı da alırsam yani biraz kötü olabilir. Bir saniye. Al bu dolabı buradan. Şuraya koy. Tekrar boyayı alalım. Şurayı da boyayalım. Aynen. Şimdi oldu. He, bak bunun arkasında pislikler varmış. Onlar gözüküyor galiba. Aynen. Şunları da komple kaldıracağız galiba. Gerçi boyadık ama yani olmaması gerekiyor. Yani biraz daha temiz oldu. Bir tık daha temiz oldu. Şurayı da bir kaldırayım. Arkasında bir şey var mı? Şu köşede var galiba. Temizlen oğlum. Yok. Temizlenmiyor. Biraz daha gel. Şu köşeye git de ben şuraya bir geçeyim. Aynen. Yok yok, bir şey yok ya arkadaşlar. Temiz. Gayet temiz. Tamam. Buralar da okey. Buralar da okey. Şu duvarın belki arkasında vardır ama o kadar uğraşmayacağım. Şimdi buradan alalım. Şuraya çıkartalım. Sen gel geri. Yerine hop otur bakayım oraya. Hadi oğlum. Tamam. Dolabımızı da alalım. Yerine koyalım. Gel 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 gel. Oturmayacaksın mı oraya? Tamam. Dolabımızı da oturtturduk. Bu tam şöyle köşede duruyordu. Bu da ekmek kızartma makinemiz. O da şöyle dursun. Aynen, tam ocağın yanına onu da yerleştirelim. Okey, burası gayet güzel oldu. Şunu satacağım. Yani şimdi bir tık daha sanki güzel oldu. Tamam, dolaplarımız biraz eski ama yapacak bir şey yok. Bence gayet şık. Şurası da böyle gri beyaz gri beyaz gibi oldu. Gayet güzel oldu ya, fena değil.
Adam burada otururken yani burada yemeğini yapacak, yemeğini alacak. Zaten burada büyük ihtimalle dışarıdan söyler. Hani çok yemek yapacak bir durumu yoktur diye düşünüyorum. Geldi burada oturdu, yemeğini yedi. Oradan çıkacak yukarıya. Burada biraz oyun oynamak isterse oyun oynar. Duşunu alır. Güzel lavabosuna gider. Duşunu alır. Her şeyi yapar. Buradan çıktıktan sonra hop, kapılarımızı gene kapatalım. Devam etti yukarıya. Gamer House'un burada ışıklarımız da yanıyor arkadaşlar şöyle. Burada güzel bir bilgisayarı var. Gene şöyle burada da takılabilir. Laptopları vesaireleri her şey mevcut. Şunun ne olduğunu anlamadım. Dünya çıkıyor. Çok emin değilim. Burada da gene güzel bir alanı var. Şunu düzelteyim sadece. Bu birazcık yamuk duruyor. Aynen. Burada yatağı var. Uyuyabilir. Güzel oldu. Güzel. Yalnız her tarafta klima var. Ya şurada bir odası var. Bu oda birazcık garip. Şunu da satmak istiyorum. Şunu da satacağım. Başka burada satacak bir şey var mı? Yok. Şuraya ne koyabiliriz? Dolap yapılabilir ama öyle çok aman aman da bir şey bilmiyorum ya. Olacak gibi bir durum yok çünkü alan gerçekten çok küçük. Mobilyalar desek, mobilyalardan yani yatak odası o şeylerinden gitsem yani dolap olur, ayna olur. Ne bileyim ama öyle yani burası biraz daha genç işi gibi durduğu için öyle çok bir şey olacak gibi de gözükmüyor. Gardıroplardan bir şey koysak, şu büyük bir gardırop mardırop bir şey yakışır mı buraya ki acaba? Yok, yemez. Yani burada koltuk vardı arkadaşlar. Burası tam bir şey, sığınmacı gibi. Böyle evime polis bastı mı? Bak abi şöyle göstereyim. Evi polis mi bastı? Kapatıyorsun abi şurayı. Orada saklanıyorsun. Bulamıyor seni. Yani adam buradan bakar. Büyük ihtimalle şuradan gelir polis. Buraya bakar. Bak hiçbir şey gözükmüyor. Yani gelip bunların buralarına böyle gelse bile gene zaten bu taraftan geleceği için gene seni göremiyor. Camdan atlamış mı diye filan bakarsa buraya. Aa burada dolap varmışlar. Buraya açar yani. Gerçekten adam <laughs> güzel bir yer yapmış kendine. Ofis desek yok yok abi, yani koyabileceğim hiçbir şey yok. Koltuklar. Ya burada şöyle bir koltuk vardı arkadaşlar. Ha bunu buraya koymuş. Burada artık ne yapıyorsa bu arkadaş. Şu yukarıda da televizyonu vardı. Bu burada olmaz. Yani gerçekten olmaz. Oraya bir banyo manyo bir şey mi yapsak acaba? Bak o olabilir. Banyo diyelim.
Banyo, banyo, banyo. Tüm sonuçları göster desek banyo kapısıyla işimiz yok. Şey yapabiliriz. Duşakabin tesisatı çekebiliriz. Duşakabin tesisatı. Bak bu olur. Yapıştır abi. Şunları hemen buraya bir duş yapalım ona. Burada duşu da olsun. Altta da prizi var. Direkt ölümcül tehlike abi. Tekrar duş olarak aratacağım. Küçük bir duşakabin buraya oturtturabilirsem var ya, canavar gibi olur. Bir tık büyük mü geldi? Kötü oldu. Daha ufağı var mı acaba? Daha ufağı var mı? Bakalım. Şöyle bir şey koysak. Aynen abi. Yapıştır. Hiç şeye gerek yok. Kabine mabine gerek yok. Burada direkt duşunu alsın. Takılsın. Hop buradan geliyor. Gideri de var. Yalnız birazcık fazla teknolojik burası ama olsun. Aynen burada duşunu alıyor. Zaten buradan duşu aldıktan sonra dışarı çıkamaz. Büyük ihtimalle ölür. Aynen. Altta priz var. Dur şunları satayım bari ya. Adamı öldürmeyelim. Hadi şunu ikna ederiz belki şeyi de. Su geçirmiyor vesaire diye. Şunu da şuradan satalım. Yok, bunu buradan satmayalım. Bunu buradan taşıyalım abi. Aç şu kapıları. Şuraya taşıyalım. Tamam, şimdi bir tık daha gerçekçi oldu. Adam geldi buradan. Hop, burada duşunu alabilir. Kapatır kapılarını tekrar. Tık tık. Güzel. Şimdi bir tık daha iyi oldu. Buraya sauna mauna yerleşmez de. Şunu da yakalım. Bol bol ışıkları yansın. Tamam. Bence burası artık satışa çıkmak için uygun gibi gözüküyor ama. Şöyle bir de bir karşıya bir bakayım. Oraya ekstra yapılacak bir şey var mı? Bence okey ya arkadaşlar. Şöyle bir 70-80 bin liraya falan satsak tamam, zaten kafidir. Bir deneyelim abi, açık arttırmamıza koyalım. Yenileme giderleri satılan mobilyalardan 430. Güzel ya, 64 bin, 81 bin geldi, 84 bin geldi. 84 bin lira şu anda teklif var. 18 bin lira karımız var. Bir pazarlık isteyelim. Şöyle bir 10 bin daha isteyelim abi. Bakalım ne diyecek. Pazarlığımız sonuçlanacak mı? Aa tamam. Tamam dedi.
Mis. <laughs> Tamam, kaybeden ben olayım dedi. Daha ne desin abi, biz paramızı aldık. 28.000 dolar net karımız var ve hiçbir şey yapmadık. Yani sadece temizlik yaptım arkadaşlar. Onu da kaydın hani çok sıkıcı, bana göre sizin için biraz sıkıcı geleceğini düşündüğüm için orayı size göstermedim. Bayağı pisti ama gerçekten çok pisti. Bir yarım saat 20 dakika uğraştırdı beni. Temizliğini yaptım. Boya badana dahi hiçbir şey yapmadım. Bir tek o mutfak tarafında küçük bir beyaz alan boyadık. Onun haricinde mobilya da almadık. Bir tane duş ekledik. Gördüğünüz gibi 28.000 dolar çok temiz bir kar elde ettik. Teklifimizi kabul edelim ve ofisimize geçelim. House Flipper'ı ara ara çekiyorum. Çok fazla aralara sıkıştırmıyorum. Yani umarım keyif alıyorsunuzdur siz de House Flipper'dan. Bu da benim küçük ofisim arkadaşlar. Böyle kırmızı bir ev. Standart minnacık bekar evi gibi bir şey. Burada mutfağımız var. Gene aynı şekilde burada güzel bir yatağım var. Kapımı kapatayım da. Bayağı bir ekipmanım var. Şöyle testereden tut. Diğerleri neredeydi? Şurada. Çekicim, kumpasım, bu ne? Pensem, anahtarım, her şeyim var. Burada da şöyle güzel, hop yüzüme kapandı kapı. Biraz küçük de olsa iş görecek kadar bir banyom var. Duşakabinim, tuvaletim. Burada biraz sıkışıyoruz ama yapacak bir şey yok. Böyle klostrofobisi olan insanlar için zor. Buradan da duş alırken bizi kesiyorlar yoldan geçenler. Şöyle göstereyim. Burada camım olduğu için tam şurası banyonun olduğu yerde. Hatta merdiven de koymuşum ki böyle baksınlar bana diye. <laughs> Yani şuradan yoldan geçenler falan beni görebiliyorlar. Allah'tan burada büyük otlarım var da bakayım şuradan baksa adam yok, göremez ya duş alırken. Duş alırken göremez. İyi bari. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.